Bir araştırmaya göre evden çalışmak bir süre sonra kalıcı şekil bozukluklarına neden oluyor. Bu olumsuzluklara karşı haftada 150 dakika egzersiz yapılması ve çalışma ortamının doğru düzenlenmesi öneriliyor.
Özellikle boyun, omuz kuşağı, sırt, bel bölgesinde ağrılar ve ciddi postür bozukluklarıyla karşı karşıya kalabiliyoruz.
Evden çalışanlara belli aralıklarla egzersiz öneriliyor.
Yapılan çalışmalar ve önerilerde haftalık 150 dakika orta şiddette aerobik egzersiz önerilmekte. Yapılan bu fiziksel aktivite hem kas iskelet sistemi şikayetlerimizi azaltmakla birlikte hem mental sağlığı olumlu etkilemekte.
Kalıcı şekil bozukluğuna karşı evdeki çalışma ortamı da ergonomik olmalı.
Evden çalışanların eğer mümkünse bir odasının bir bölümünü çalışma ortamı olarak dizayn etmeli, masasını, sandalyesini buna göre ayarlamalıdır. Masanın yüksekliği kişi boyuna göre ayarlanmalı, sandalyesi yine ayarlanabilir olmalı, sırt, bel destekli olmalı, göz mesafesi de bizim için önemli. Yaklaşık 60-70 santim gibi bir mesafe önerilmekte. Bu da takriben bir kol boyuna.